Selam arkadaşlar, nasılsınız? Keyifler nasıl? Videoya hoş geldiniz. Bugün birlikte yeni gelen dungeon'ı atacağız. Holy Windmill. Bu dungeon'ın oyundaki önemi çok büyük olacak arkadaşlar. Gerek kanatlar için, gerek daha sonraki kanatları 100 level yaptıktan sonraki aşama için. O yüzden önemli bir dungeon. İçeride de küçük bir numara var. Onu da gösterdikten sonra videomuzu kapatacağız. Şöyle girmeden önce göstermek istediğim bir şey var. Buraya küçük bir warp eklemişler. Bu çok güzel olmuş. Hani buradan base'den buraya yürümesi sıkıntı olmasın diye, insanlar uğraşmasın diye buraya bir warp eklemişler. Böylece 4 tane Portlux'ta warp'ımız oldu. Haritanın neredeyse her yerine kolaylıkla gidebiliyoruz. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. İkinci olarak Dungeon giriş entry'sini göstereyim. Hem de giriş entry'sinde küçük bir böyle hikayemsi bir şey var. Onu da size aktarmaya çalışayım. Entry'nin ismine baktığımızda A Piece of Mysterious Statue, yani Türkçe'ye çevirirsek gizemli heykel parçası gibi bir anlamı var. Dungeon girişinde de zaten burada bir heykel parçası görüyoruz. Sanki buraya gökten düşmüş gibi güzel bence düşünmüşler. Burada böyle bir oyuk açmış. Ben de yeni fark ettim. Diyorum ki yani burada bir tane ağaç vardı. Ağacı gördüm sonra. Lan diyorum bu ağaç kırılmış. Bunun diğer yarısı nerede? Sonra bunu gördüm. <laughs> Sonra taşlar yerine oturdu. Dedim evet, güzel bir hikaye olmuş. Paylaşmakta fayda var. Her neyse, çok uzatmadan şöyle girelim buraya bir bakalım. Burada arkadaşlar ilk dikkatimi çeken şey burayın level'ını arttıramıyoruz. Sadece ve sadece 0 level girebiliyoruz. Ki mantıklı olmuş. Zaten içeride itemlara baktığımız zaman sadece kanatları ilgilendiren ya eliksirler var ya da wing essence var. Dediğim gibi kanatların level'ını arttırmak için kullandığımız şeylerden 100 level olduktan sonra göreceğiz. Şu an benim kanatlarım 75 level. Onun dışında burada yazmamışlar ama drop olarak Force Core da düşebiliyor bu dungeon'dan. Başka bir şey düşme ihtimali yok. Küçük görevden de bahsedeceğim içeride yeri geldiği zaman. İlk girer girmez vallahi çok güzel bir manzara karşılaşıyor. Yani dungeon müthiş ya. Yani bu dungeon'ı çok güzel yapmışlar. Ben çok beğendim. Normalde efektler kapalı oynuyorum ama bu dungeon'ın efektleri çok güzel. Yani efektleri de görmenizi istedim. Bossların efektleri, mobların efektleri, öldüğü zaman çıkardığı efekt bile, o animasyon bile çok güzel. Benim çok hoşuma gitti. O yüzden efektler açık oynayacağım. Şöyle hemen karşımıza çıkan mobları kestikten sonra hemen birinci boss'umuz bizi karşılayacak.
Bu arada şeyden bahsedelim. Bu dungeon zor mu, kolay mı, nasıl yapılır? Hani minimum ne kadar AP ister? Vallahi arkadaşlar tahmini söylüyorum. Herhalde 6K AP'den sonrası burası için yeterli olacaktır. Hani sizi çok zorlamaz. Hani öyle diyebilirim. Onun dışında tabii ki arkadaşların da bu konuda yardımı olursa, atıyorum ben de şu kadar AP vardı yapamadım gibi şeyler yazarlarsa ortalama yorumlarda bu dungeon için gerekli AP'yi bulmuş oluruz. Çok zorlanacağını sanmıyorum. Yani bu mini dungeon gibi bir şey. Evet, diğer mobları da kestik. Şimdi bir tane aslan çıkıyor. Yani bu bossların çizimlerine dikkat ederseniz muazzam çizimleri var. Yani çok uğraştıkları belli gerçekten. Burada benim dikkatime çarpan şey, gözümden kaçmayan şey, aslanın kanatlarında kırmızılıklar var. Hani sanki bir de delikler var. Yırtılmış, sanki yara almış gibi bir detay eklemişler. İlk başta bir anlam verememiştim. Kanatlarının kırmızı olması gözüme kötü gelmişti ama böyle biraz hikayeleştirince oyunu o zaman daha anlamlı oluyor, daha güzel oluyor. Tekrardan devam ediyoruz. Küçük numaramız burada arkadaşlar. Aslan boss'undan sonra bu moblara girmeden önce şurada kısa bir zaman beklerseniz bir tane çocuk çıkacak burada. Bu çocuk da hikayeleştirdiğimiz zaman aynı şekilde bu dungeon'ın ruhu gibi düşünebiliriz. Daha sonradan tekrardan karşılaşacağız bu çocukla. Bu çocuk gizli görev. Bunu yapmasanız da olur. Demin gösterdiğim çocuğu kesmeseniz de olur. Ama söylentiye göre 1M ve 100M arası size şansınıza bağlı olarak galiba size para veriyor. Biz ne olur ne olmaz gösterelim. Şu ana kadar ben yaptıklarımda hep 1M aldım. Hiç 1M'den fazla alanda duymadım açıkçası. Gerçekten doğruysa bakacağız artık. Yani şurada bir tane kalmış. Moblar da çok güzel. Yani sadece bosslar değil. Mesela bu moblar bayağı yaratıcı yani. Hani güzel düşünülmüş. En azından Cabal konseptini biraz böyle dışına çıkıyor. Böyle makineleşmenin dışına çıkmış. Ya Battle Mode 3 açmak istiyorum. 2 açmak istemiyorum. O yüzden biraz bekleyeceğim. Tamam. Yani şu efektlere bakar mısınız arkadaşlar? Animasyona böyle elleri mavi, ellerinden sanki buz atıyor gibi. Bilmiyorum, benim bayağı hoşuma gitti bu dungeon ya. Ben buraya girerim yani. <laughs> Günlük 3 tane atma hakkınız var. Şu ölüm efektine bakın. Müthiş, parçalanıyor gidiyor.
Evet, force core, force core. Yani şurayı da açayım da sürekli force core attı. Hiç bir şey alamadık. Essence alamadık. Önceki dungeonlardan aldıklarım var sadece. Neyse, video bitsin. Dungeon bitsin. Daha sonra o aldığımız linkleri kullanacağız ve ne kadar işe yaradıklarını size göstermek istiyorum. Kanat kasmayı çok kolaylaştırıyor bu dungeon. Şöyle şu mobları sırasıyla çıkıyorlar. Bunları hemen kesiyoruz. Daha sonra burada gene o Dungeon'ın ruhu dediğimiz küçük kız galiba bu. Bakalım. Çok belli olmuyor ama kız galiba. Bir canavara dönüşüyor. Ve bu canavarı öldürdükten, bu zaten son boss gibi düşünebiliriz. Öldürdükten sonra dungeon'ımız neredeyse bitecek. Gizli görevi yapacağız ve çıkacağız. Yani hayvan gibi büyüklüğü var. Bu Tempus'tan daha büyük. Yani Tempus boss'undan daha uzun boylu, öyle söyleyeyim. Güç olarak tabii kıyaslanmaz ama. <laughs> Gizli görevin kutusunu kırdık arkadaşlar. Burada hemen kırar kırmaz karşınıza birkaç tane mob çıkarıyor. Bu mobları da temizledikten sonra size o ALZ hediyesini vermiş olacak. Bunları kesiyoruz. Evet, sanırım bitti. Kutumuzu verdi burada. Kutumuzun üstünde arkadaşlar fark ettiğiniz üzere Hicks'in hediyesi. Yani o küçük kızın, o küçük Dungeon'ın ruhu dediğimiz kızın hediyesi. Hemen bakacağız onlara. Evet, burada bir tane eliksir aldık. Şimdi Dungeon'dan çıkalım. Şimdi tekrardan başa döndük arkadaşlar. Şurada tam seçtiğinde şöyle bir bakalım. Öncelikle şu hediyemize bakalım. Böyle slot, pardon slot demişim. Safeguard kutusu gibi gözüküyor. Attı ya. Ciddi, ciddi manada attı. <laughs> Yüze attı. Abi çok iyi. Bayağı iyi yani. İlk iki runda 1M atmıştı. Üçüncü runda 100M attı. Güzel denk geldi. Bilmiyorum, belki 3 run yapan herkese mi 100M veriyor acaba? Bilmiyorum, denemek lazım. Şimdi dün yaptım ama dün gizli görevi yapmamıştım bilmediğim için. Her neyse. Güzel denk geldi. Videoda da göstermiş olduk. Potlarımıza gelelim arkadaşlar. Şurada Dungeon'dan aldığımız eliksirler var. Şimdi şöyle bir kıyaslama yapalım. Linklerimizi açalım.
Kanatlarımızı. 25-66 şu anda bulunduğumuz XP ve kanat seviyemiz 75. Bunları hızlıca kullandıktan sonra 25-66 dedik. Evet, 85'e kadar getirdi arkadaşlar. Yani %25 doluydu. Şu anda %85 dolu. Sadece ve sadece ayırdığım zaman 3 run için 15-20 dakika gibi bir şey. Çok iyi arkadaşlar. Bu bayağı iyi bir şey. Kanatlarınızın level'ını kasmak için çok hızlı bir yöntem. Günde 3 tane atma hakkınız var. Başka karakterle de bunu şeye bakmadık mesela. O eliksirler neyse bir sonraki gün bakarız. Eliksirler eğer account bind ise başka karakterle bu dungeon'ı atıp asıl karakterinize o eliksirleri taşıyıp asıl karakterinizi kullanırsanız çok daha hızlı kasmış olursunuz. Atıyorum 3 tane yan karakteriniz vardır. 3 karakterle de attığınız eliksirleri bir karaktere toplayıp o karakterin level'larını günde 1-1,5 level kadar kasabilirsiniz. Bu bayağı iyi bir şey olur. Taktik olur. Eğer şeyse, işe yarıyorsa, yani account bitse o eliksirler. Yarın buna mutlaka dikkat edeceğim. Çünkü çok işe yarayabilecek bir taktik olabilir. Bu kadar arkadaşlar bu dungeon'ımız. Eşlik ettiğiniz için sağ olun. Birlikte yeni gelen patch'i incelemeye devam edeceğiz. Flame Nest dungeon'ı da var. O da yeni geldi biliyorum. Onun da girişi burada. Bu dungeon biraz zor. Onu şimdilik es geçiyorum. Güzel bir parti bulduğum zaman video çekebileceğim bir zaman yakalayınca onu da mutlaka çekmek istiyorum aklımda. Onun dışında arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bol droplar diliyorum. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım bilgilendirici bir video olmuştur.